Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu mol-, moli balıklarını almıştım. Videosunu da çektim. Ben ilk aldığımda burada çok akıntı vardı. O kendim fark etmiştim. Onun için zaten dekor aldım. Yani dekor buldum. Kumum vardı. Buraya kum yerleştireceğim böyle. Buraya bir tane taş koyacağım. Birkaç tane odun koyarım. Şu kısımdaki dalga burada azaldığı için burada daha rahat yüzecekler. Yani burada sıkıntı olmayacak. Bir arkadaşımıza teşekkür ederim. O da bilgilendirdiği için teşekkür ederim ona. Şimdi bu akvaryumu benim odama taşıyacağız. Buradan kablo geçtiği için sıkıntı oluyor. Şimdi bu, bu akvaryumu geçireceğim. Benim odaya videosunu çekeceğim sizi. Çek, ya, size direkt göndereceğim yani. Direkt atlayacağız o tarafa. Bu balıkları gördüğünüz gibi. Hepsi sapasağlam. Şuraya anlattığım gibi kum, taş falan yapacağız. O zaman hadi gidelim. Geldim arkadaşlar. Masamıza koyduk. Eski benim odamdaki balıklarımız sağlam. Sadece biraz akıntı olduğu için burada geziniyorlar. Bu sıkıntılı bir şey zaten. Bunu düzeltmek için zaten malzemeleri hallettim. İlk aldığım, ilk böyle video çektiğimde, poşeti açtığımda ben kendim zaten fark ettim. Bir arkadaşım duyardığı için de teşekkür ederim. Onun için de eline sağlık. O mesela bu balıklarımızı şu malzemelere monte edeceğiz. Şu malzemeleri monte edeceğiz. Kendim doğada bulduğum kaç yıl önce meteor taşı, içinde kristaller var, benek benek, yani çukur çukurlar. Mavi olduğuna bakmayın. Eskiden bu siyahtı, ben başka akvaryumda kullandığım için maddeler mavisi bunu maviye dönüştürdü. Doğada bulduğum çubuklar var. Kendim sağlamlaştırdığım, kabuğunu soydum, iyice böyle kaynar suda yıkadım, sapasağlam. Balıklara zarar vermeyecek bir tahta. Bir de böyle biraz ince kumumuz var. Şu siyah renkli şöyle. Şimdi balıkları da birazdan şimdi göndereceğim şu kovaya geçici olarak. Yakalamı, yakalayalım şimdi arkadaşlar. Şu kep, büyük kepçe kullanıyorum bilerek yakalaması daha rahat olsun diye. Salyangozlarımız da var. Bunu unutmayalım. Sakin olmak lazım. Balığa zarar vermek istemediğim için acele etmeyeceğim. Fırsat buldum mu yakalayacağım mesela. Yavaş yavaş mesela acele etmeye gerek yok. Şunu şöyle bükelim. Uzaklaşsınlar oradan. Uzaklaşın. Ya arkadaşlar biraz zor oluyor tek elle video çekmek, tek elle de balık yakalamak zor oluyor. Şunu yakaladım. Turuncuyu yakaladım. Turuncu şöyle görünüyor. Sapasağlam. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Hayvanlara işkence değil bu. Sadece biraz dayansınlar yeter. Sonra çok güzel bir ortam hazırlayacağım onlara. Şöyle geçirelim.
Yine yakaladım şimdi. Ben bu motoru sökeyim. Yoksa benim bana sıkıntı yapacak. Şu fişimiz, buradan çekiyorum fişi. Kapattık. Bunu kaldırıyorum. Suyu aksın şöyle. Aksın biraz böyle çevireyim. Şimdi hızlıca şu akvaryuma geçireceğim. Bir şey olmaz. Şöyle dursa hiçbir şey olmaz balıklara. Böyle dursa yeter. Şimdi yakalaması kolay olacak bak. Balıklar burada kenarda. O beyaz olan hamile olduğu için bu arada o kadar hareketli değil. O doğuracak. Onun için yavruluk falan her şeyim hazır. Yavruya bak bakmak için yerim de var. Şöyle yukarı yaptık mı bitti. Ah be, kaçırdık. Korkuyorum zarar vermek için. Olabildiğince hassas davranmaya çalışıyorum. Çünkü hayvanın hiçbir zarar vermek istemiyorum. Bitti. Yakaladık. Şöyle erkeğimiz bu. Çok güzel bir erkeğimiz hem de kılıç kuyruk diye geçiyor. Şöyle geçelim. Şöyle biraz kepçeyi düzeltelim. Tamam. Yine aynı şekilde bak erkeği, bu erkeğimiz, ay pardon, bu diş, siyah dişimiz hamile ama çok değil mesela, bu çok hamile bir dişimiz. Doğurmaya çok yakın. O yüzden böyle bir hareketsiz. Bir de su akıntılı olduğu için tam hareketsiz oluyor yani. Hasta değil o diş, haberiniz olsun. Hamile olduğu için böyle. Kenarda gezinmesin, ezmek istemiyorum. Yavaş yavaş, acele etmeden. Akvaryum de bombeli olduğu için, o cama düz olmadığı için yapıştırıp alamıyorum. Hop, bitti. Siyah dişimiz, güzel dişimiz. Şimdi mont, ay geçirelim şuraya. Şöyle bir şey olmadı balığımıza bakalım. Yani bakalım balıklarımız sabah motorun arkasına saklanıyor korkudan. Yani bu balıklara bir şey olmadı. Bu dişimiz hamile olduğu için en hassasımız o. Ya kamerayı tutamıyorum, çok zor oluyor. Yakaladım. Ah, kaçırdım. Çok sakin mesela arkadaşlar bakın. Çok sakin bir şekilde. Hiç acele etmeye gerek yok hayvana. Acele edersek hayvana zarar verebiliriz. Bir de bu hamile olduğu için mesela içeri geçmesini bekliyorum. Biraz geçsin, direkt yukarı kaldıracağım kepçeyi. Biraz gir içeri hadi. Hadi kafanı çevir, biraz geri çık hadi. Hadi. Biraz yukarı çık ya da. Heh. Oraya kaç, orada yakalayayım, daha kolaydır. Bak bekliyorum. Fırsat buldum mu yakalayacağım. Buldum. Bakın arkadaşlar, bu da beyaz hamile dişi doğurmak üzere. Bunu doğurma video doğurduğunda size yavrularını çekeceğim. Hatta yavrularının bakım günlüğü de yaparım shorts videolarda. Güzel bir video olur. Çıktı mı? Aynen. Boşa. Şimdi iki tane salyangozumuz var. Şunları da bir alalım.
Elmas salyangozu olarak geçiyor. Akvaryumdaki akvaryumdaki neydi? Yosunları yiyor. Akvaryum temizliği için çok önemli bir canlı. Ama sıkıntı çok hızlı üreyen bir canlı olduğu için çift almanızı çok önermem. Çünkü başına dert açabilir. Çok büyük dert açabilir. Ben dikkatli olduğum için rahat, çok sıkıntı olmuyor. Akvaryumumuz boşaldı arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri monteleyeceğim oraya. Montelemek çok doğru olmadı da yerleştireceğim. Şu kepçeyi şuraya koyak. Monteleyeceğim. Şu sopa falan. Videoyu burada durduracağım. Düzgünce telefonu koyup size hızlandırılmış şekilde izleteceğim. Hadi koyumuna geçelim.
Arkadaşlar geldim. Orada birkaç tane emoji, ay yani emoji dedim, işaret yaptım. Beğenirseniz bir daha yaparım da. Şimdi merak edenler var. Vardır illa ki. Şu kumu koyduktan sonra bu motoru niye koydum? Şimdi bu kumu koyduğumuzda etrafta partikül ve su bulanıklığı oluşuyor. O partikül ve pislikleri eğer balıkla birlikte balıklar onu yiyip ölme ihtimali var. Bu yüzden motoru buraya koydum. Tam karşıya bakacak şekilde. Çünkü buradan su böyle geliyor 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 geliyor. Buradan geri dönüyor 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 dönüyor. Buradan filtreliyor. Yine böyle döngü haline aldığı için bu akvaryum temizlendi. Şimdi balıklara geçireceğim ama ilk önce bu motorun yerini değiştireceğim. Şu yukarı doğru kaldıracağım. Motorun gücünü görüyorsunuz işte. Sıkıntı bu. Çok güçlü bir motor ya bu. Ona şimdi bir şey bulursam bulursam şey yapacağım ona şimdi. Aslında o suyu parçalayabilirim mesela. Bu motorun gücünü kısabilir miyim ki? Yok, kısamam. Şimdi düşünüyorum. Ben bir şey bulayım geleyim. Evet arkadaşlar. Akvaryumu hazırladım. Sinek neydi ismi? Sinek şeyi işte. Onu bir içine motorunu takıp filtreyi bozmayacak şekilde koydum. Hava veriyor. Akıntıyı olabildiğince azalttım. Geçici olarak burada kalacak. Düzgün bir motor alacağım. Bu akvaryuma uygun bir motor alacağım.
Şimdi balıkları geçirelim buraya. Şimdi ben biraz uzun zamanımı geçtiği için bu balıklara hava vermek zorunda kaldım. Yoksa sıkıntıya girecektim. Şu balıklarımızı buraya koyalım. Şunu kaldıralım artık. Çok bir şey gerek yok. Kaldıralım. Şunu şimdi geçici olarak atayım şuraya Japonları. Kepçemiz nerede? Kepçemiz. Allah Allah, kepçemiz nereye koydum kepçeyi ya? Ha, burada arkadaşlar. Bekleyin biraz. Şöyle Japonlar. Arkadaşlar şuraya koyuyorum. Geçici olarak geliyorum hızlıca. Özür dilerim arkadaşlar. Kepçeyi biraz uzak bir yere koymuşum. Zaman kaybına da özür dilerim. Arkadaşlar mesela şu şekilde uzanıyor. Ben bir gün şu salyangozları alayım. Şu şekilde yan yapayım. Şöyle döndüreyim. Döndüremiyorum. Kepçe de çok büyük. Yani bir tanesini aldım. Koyalım bir. Şöyle koyalım. Düş, düştü. Şimdi diğerini de alalım. Şurada erkeğimiz var hatta. Şu, dikkat etmem lazım. He, erkeğimiz girdi, girmişken yakalayalım. Su sıcaklığı aynı olduğu için alıştırma yapmama çok gerek yok. Yani sormayın niye alıştırmadığınız, balık hasta olacak diye, çok sıkıntı yok. Akıntı olabildiğince azaldı yani. Geçici bir çözüm olarak. Birkaç haftalığına böyle kalır. Bir sıkıntı, çok sıkıntı olursa er, olabildiğim kadar erken bir düzgün bir motor almaya çalışın. İçine girmesini bekliyorum. Biraz hareket etsin de şöyle biraz tutayım. Şöyle biraz çevireyim. Hareket etmelerini bekliyorum. Elimle dürteyim onları arkadaşlar. Şöyle biraz dürteyim. Ne girer diye. Şöyle dokunayım. Girdi arkadaşlar. Tamam. İçine girdi. Ha, beyaz biraz açık. Bir şey olmaz. İki dişimizi de koyalım şuraya. Şu şekilde. Çok güzel. Aynen bak arkadaşlar rahat lan sıkıştı. Kepçemiz biraz büyük olduğu için. Küçük kepçe var ama o şu an kullanılacak bir halde değil. Şunu düzgünce yakalayalım. Gir içine. Gir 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 hadi. Bak buraya arkadaşlar biraz dürteceğim bak. Parmağımı koyuyorum. Şu şekilde siz de görün diye. Biraz dürteceğim kuru kısmından. Girdi, gördün mü? Çok hayvan rahatsız etmeden. Sese çok soktuk bunları. Çık. Kepçe de büyük olduğu için çıkmıyor ya. Salyangoz elle alırım, sıkıntı değil. Salyangoz elle alırım. Kepçe buraya koydum. Şimdi elle alalım.
Evet. Salyangozumuz bu. Elma salyangoz. Şöyle atalım içine. Akvaryumumuz bu şekilde oldu. Balıklar stresli olduğu için arkadaşlar birazcık altlarda falan yüzüyor şu iki. Şu hamile bak. Arkadaşlar şu beyaz dişi söylediğim gibi hamile doğuma, doğuma çok yakın. Erkek biraz stresli olduğu için öyle duruyor. Şu siyah dişimiz güzel. Hepsi hamile. Tüm ne dili mollerimiz hamile. Şu bizim turuncu olan çok hareketli, çok güzel bir dişimiz. Akvaryumumuz bu şekilde oldu. Işığım yok. Şarjı bitti. Şimdi biraz karanlık oluyor. Özür dilerim arkadaşlar. Şarjı şu, şu şekilde birazcık göstersem mesela. Elime tutmak zorundayım çünkü birazdan kapanacak kendisi otomatikman. Işığı yansımadan görebilirsiniz. Şu şekilde yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu yandan tutayım hatta. Şöyle arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Şimdi ben dedim ya bunları dışarıdan aldım. Siz sakın böyle bir şey yapmayın şimdi. Ben düzgünce yıkadım, aradan seçtim, iyice kabuğunu soydum, saatlerimi aldı bunlar. Siz yaparsanız balıklarınız ölebilir. Bunu yapmayın. Tavsiye etmem size. Gidin Pet Shop'tan dekor alın, kendiniz halledin. Benim çok param olmadığı için alamadım. Akvaryumumuz böyle. Geri çekimini de yapayım. Ha bir de son bir videoya bir şey ekleyeceğim. Benim odam biraz dağınık. Hayvanları yine hallettim. Bizim burada bir tane ışığımız var. Şu şekilde bir ışığımız var. Benim e, çok eski bir ışığım. Şimdi ben hatırlamıyorum. Bu suyun içine girse bir şey olur mu diye. Çan, şimdi bu çancılara koyacağım. Çancılar çok ışığı sevmediği için de tam bu ışığa uygun bir şekilde. Çünkü bu ışık çok ışık yaymıyor. Rengi mavi ve çok güçlü bir ışık değil. O yüzden bu konuda rahatım. Şunu şu kenara koyalım. Şöyle arkadaşlar. Bir bakalım. İnşallah bir şey olmaz. Hatta şöyle birazcık yapıştıralım. Epeydir kaç yıl oldu bunu kullanmayalı. Tam havasını bak. Bunlar yapışmıyor değil, içindeki havanın dışarı çıkması ve geri giremediği için bunlar yapışıyor arkadaşlar. Mesela bak dikkat edin mesela bak. İçine boş. Bak içinde hava sıkışıyor. Bak sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum, içindeki su ve hava gidiyor. Ve geri giremediği için bu yapışıyor. Gördüğünüz gibi. Çok bir şey olmadı diye şu fişi de alalım. Bakalım. Günün böyle video çekerken falan açacağım. Çünkü çancılar ışığı çok sevmediği için çok açmam. Oha. Çok güzel arkadaşlar oldu. Ah. Bakın arkadaşlar böyle gözüküyor. Mavi çok aydınlık değil ama güzel.
Çancılarımız da iyi. Ben bugün bunlara balık verdim. Ölü balık, canlı değil. Şu şekilde hep çok sağlıklılar hepsi. Hiçbir şey yok. Votozlarımız da burada. Onlara yarın ya da iki gün sonra salatalık vereceğim. Çünkü çancılar çok yemelerine izin vermiyor. Aç kalıyorlar. Yarın salatalık belki ya da iki gün sonra salatalık vereceğim. Onun küçük bir kesit atarım nasıl yediklerini falan. Shorts'ta. Bu şekilde. Hadi görüşürüz.